Merhaba arkadaşlar. Bugün yine Minecraft oynayacağız ama bugün ev yapacağım odundan. Durun. Allah, düştüm. Evet. İlk önce neyden olsun onu belirleyeceğim. Neyden olsun? Şundan veya şundan. Hayır ya, şöyle olsun. Odunumuz ladin mi olsun arkadaşlar? Allah, ne odun diyorum ben. Odun değil. Şey. Ladin kötü olmasın. Sonra şey olsun. Bu da olmasın. Bloklardan meşe odunu. Bir sürü, bir sürü, bir sürü. Şimdi başka şeyler de lazım. Kapı falan. Şunlar. Meşe. Gizli bölme de yapacağım. Koyu meşe kapı. En altta yarayacak bir şey yok. Şimdi güzel bir alan bulalım arkadaşlar. Neresi olsun? Şu ev kötü, orman yanıyor. Orman nasıl yanıyor? Aa, lav bulaşmış, o kadar. Sorun. Aa, ben de yanıyorum. Şimdi şurası güzel gibi arkadaşlar. Cımbılop. Burası güzel. İlk önce odunlara çıkalım. Bayağı bir yüksek olsun istiyorum. Cımbılop. Bundan sonra şöyle gidelim. Bayağı da geniş olsun istiyorum. Olur mu böyle? Durun arkadaşlar. Ben bir şey yapıp geliyorum. Şimdi şuradan bu bloklar hizasına. Burası güzel. Bu açı güzel. Yapalım. Bakalım aynı eşitlikte mi? Hayır.
Şimdi de aynı. Buradan kaç kilometre gittik bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Bir 14 daha gidelim arkadaşlar. Buradan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Evet, buraya odunları koyalım. Olmuş mu? Hayır. Olmamış. Bu da mı büyük oldu desem. Arkadaşlar şöyle bir test yapacağım. Şöyle bir test. Şöyle yapacağım. Aynı hizadalar mı? Evet, bunlar aynı hizada. Şurayı deneyelim.
Çok mantıklı.
Şimdi şurayı da yapalım. Aynı hiza mı? Arkadaşlar bu iki katlı olacak. O yüzden büyük yaptım. Adam buradan bir tane kıralım. Şimdi bir tane daha küçük yapma zamanı. Buradan bir 14 daha gidelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Allah. Tık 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 tık. Şarkı çalıyor. Oldu mu? Uçalım şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar bir üst kat daha yapalım.
Heh. Şurayı da yapalım bitsin. Ne oldu ya? Ha şöyle gidelim. Arkadaşlar ne oluyor? Uçmuyor Steve. Oldu mu? Evet. Şimdi diğer katı yapma zamanı. Evet arkadaşlar, gerçekten diğer katı yapma zamanı. Diğer katı da buraya. Çık paf, çık paf. Havuz da yapmayı düşünüyorum bu arada. Evet, burayı da yapıyoruz. Arkadaşlar bu diğer bölüme kalabilir. Niye bu kadar büyük bir ev yapıyoruz ki? Diğer bölüme kadar sürer bu. Bir iki bölümlüğüne yaparız. Allah daha gidemiyorum. Niye? Burada şey var. Duvar. Şurayı da yapalım. Bu çok büyük bir ev olacağını düşünüyorum arkadaşlar. He. Şimdi çıkışı yapalım. Dur şuna bakalım. 14, 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle iyi. Durun arkadaşlar, ters koydum.
Şuraya da basamak koyalım. <sighs> Şurayı da yapalım. Arkadaşlar. Şuraları da yapalım. Ters koydum. Ters koyması da kolay. Bundan sonra da şuraya kapı koyalım. Burada kapıya gerek yok. Böyle çıkacağız. Sonra şu zemini yapalım. Zemin bayağı sürecek. Şuraları da. Arkadaşlar gece oldu. Bu arada zombi mombi sesleri var. İnekler. Şurayı da yapalım arkadaşlar.
Devam edebiliriz.
Burayı da yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar en azından şu zemini yapalım. Kapatalım. Diğer bölüme yaparız. Ama şu zemini bitirelim. Şuraları da yapalım.
Ne zaman aydınlık olur Ömer abi?
Bilmiyorum. Aydınlık olacak ama ille de.
Aha inekler gelmiş.
Şimdi de şuraya gizli bir yerimi yapacağım. Arkadaşlar. Yanlış oldu. Böyle bir gizli yer yapacağım. Ama şu zemini yapayım. Diğer bölüme yetişir o. Hatta şöyle yapalım.
Durun arkadaşlar. Ben niye düştüm? Şöyle yapacağız. Hatta bu bir 3 bölüm sürer arkadaşlar. Arkadaşlar bence burası da çok sürer. Görüşürüz. Baba kapat.